Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlar.
Biz evlen evlenecek miyiz acaba? İşte evleneceğiz biz galiba. Keşke böyle evlensek, işte aynı evde yaşasak çok mutlu olurdum falan demiş.
Ha, bak.
Düşün yani.
Hayalim, beklediğim şey şu. Ee, Eylül işte kız arkadaşım olsun benim bir tane. Çok mutlu olalım. İşte o beni sevsin, ben onu seveyim. Aynı evde yaşayalım. Benim işte yıllar önceki beklentilerim bu ya. Şu an bunlar oluyor.
Her şey var.
Her şey istediğimizdeyim.
Aynen. Ben flash'ım yok, giremiyorum.
Aldım aldım aldım.
Buraya bak.
Aşkım bir bok çuvalı gibi yere yapıştın.
Aa, vallahi ya of.
Oğlum bu ne? Ana! Beyler şimdi manyak bir şey geliyor bak, izleyin. Abi, abi. Oğlum. Neyse işte. Sonra abi bir gün
Anladım. Saçma.
bilmiyorum. Bir gün şu yanımda görmüş olduğunuz kız beni ekliyor. Bizde de o zamanlar şey var. Ekliyor da böyle sarışın falan değil o zamanlar, böyle eee falan diye bir tane, bir tane profil düşünün, tamam mı? Ama ben on dokuz yaşındayım, yokluktayım böyle, tamam mı?